Ben mi başlayayım? Alo.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bu kez Teknik Direktör Sayın Mustafa Özer bizimle birlikte pek çok takımda başarıyla çalıştı. Şimdi Eskişehirspor'un başarısı için mücadele ediyor. Elbette ki işler kolay değil. Hiç kimse için kolay değil ama Eskişehirspor için bir kat hatta iki kat daha zor. Çünkü çok ciddi mali problemlerle boğuşarak çok genç oyuncularla, henüz altyapıdan çıkan oyuncularla bir mücadele örneği veriyor Eskişehirspor. Onları kutlamak lazım. Tabii kolaylıklar diliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Sancar. İyi yayınlar diliyorum. Çok iyi gözüküyorsun.
Eksik olmayın. Sağ olun, siz de öyle hocam.
<laughs> Evdeyiz, evet evdeyiz.
Evdesiniz.
Ee, geldiğimizden beri evdeyiz. Elimizden geldiği kadar dışarı çıkmamaya çalışıyoruz çocuklarımla birlikte.
Hı hı.
Ee, yani yapacak bir şey yok. Vallahi alışmadığımız bir durum. Ee, alışmadığımız bir durum.
Doğru.
Ee, yıllardan beri hem futbolculuk dönemimizde hem teknik direktörlük dönemimizde bu kadar oturmamıştık evde.
Tabii siz bir de siz karakter olarak hocam alanda olmayı tercih eden bir teknik adam, bir insansınız yani futbolun dışında alanda olmayı, insanlarla iç içe olmayı tercih eden, sürekli maçlara giden değil mi?
Ee, tabii tabii.
Aktif.
E, tabii teknik direktörlük yapmadığım dönemlerde e, elimden geldiği kadar haftanın iki üç günü, dört günü e, maç izlemeye giderdim. Yurt içiyle yurt dışında.
Hı hı.
E, içinde olmak istiyorum. Maç izlemek istiyordum o zaman. Futbolcu izlemek. Seviyorum ya ben e, gerçekten e, doğduğumdan beri futbolla büyüdüğümüz için e, mahalle futbolundan gelip e, büyük takımları da Süper Lig'de oynamak kolay değil. A milli takımda oynamak kolay değil Özgür Sancar. E, mahalle futbolundan hiçbir eğitim almadan e, ondan sonra U E F A'da eğitmenlik yapmak, e, teknik direktörlük yapmak kolay değil Özgür Sancar.
Tabii,
E, içinde
sıfırdan gelmek hocam bir yetenek meselesi ama sadece yetenekle de açıklanacak bir durum değil. Hem yetenekli olmalısınız hem de <clears throat> çok büyük bir çalışma azmine, sürekli gelişime açık bir kişiliğe de sahip olmanız lazım. Bütün bunlara sahip olduğunuz için siz büyük takımlara, üst takıma, milli takıma kadar yükseldiniz.
tabii tabii şimdi baktığınız zaman e, dünya futbolu e, değişiyor ve doğal olarak da eğitim yapıları da değişiyor.
Oyuncular.
E, buna ayak uydurmak lazım. Hem futbolcu olarak hem teknik direktör olarak kendinizi geliştirmeniz lazım. E, antrenörlük, teknik direktörlük yapıyorsanız kendinizi üst düzeyde geliştirmeniz lazım. E, onun için kalıcı olasınız. E, Türk futbolunda, Avrupa futbolunda isim yapmanız lazım. Tabii her zaman biz örnek verdik. E, Siirt'ten e, Siirt'ten çıkıp A milli takımda, Fenerbahçe'de büyük takımlarda oynamak, e, U E F A'da eğitmenlik yapmak, U E F A'da fair play ödülü almak, e, bunun yanında e, futsal e, eğitmenliği yapmak, yani hakikaten kolay değil. E, her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Ondan dolayı elimizden geldiği kadar, çünkü geldiğimiz nokta biliyorsunuz biz alaylıdan geldik. Yani alaylı sadece futbol oynadık.
Doğru.
Biz profesyonel futbol oynadık. Sadece e, okul eğitimini işte biraz aksattık ama onları da sonradan e, telafi ederek e, ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ben her zaman e, teknik eğitimlerde de hocalara da şunu söylüyorum.
Doğru.
E, elinizden geldiği kadar kendinizi geliştirin. E, geliştirdiğiniz zaman, e, iyi yerlere geldiğiniz zaman hazır olun. Çünkü kalıcı olmak istiyorsanız e, iyi eğitimli olmanız lazım. Ondan dolayı e, gerçekten e, çalışmanız için e, bunları yapmanız lazım. E, biz de o yoldan devam ediyoruz Özgür Sancar.
Evet. Futbolun dışında insan kendini de geliştirmeli, iyi bir futbolcu olabilmek için, iyi bir sporcu olabilmek için. Bu arada hatırlatalım takipçilerimize, e, özerfutbol et özerfutbol nokta com'dan, e, daha doğrusu Özer Futbol adresiyle Twitter adresini veriyorum Mustafa Özer'in. E, oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz ya da benim Twitter adresime sorularınızı atabilirsiniz ya da canlı yayınımızda şu an gördüğünüz e, yayında e, yorum bölümü var. Oradan e, sorularınızı Sayın Mustafa Özer'e sorabilirsiniz. Hocam, Eskişehirspor çok büyük, büyük bir mücadele örneği veriyor. Son olarak işte bir Boffin olayı yaşandı ama galiba futbolcuyla görüşülüp iş halledildi. Fakat FIFA ile UEFA ile yapılan sö- e, yazışmalarda son durum nedir bunu bilmiyorum. Sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi onlarla ilgili zaten Başkan ve Yönetim Kurulu Boffin'le ilgili ilgileniyor. Daha önce de diğer oyuncuların biliyorsun e, problemleri vardı.
Evet.
Onlarla ilgili yönetim ilgileniyor. Ama tabii bizim şu anda bakıldığı zaman eksi altı puanımız geldi. Yani işlendi bile.
Hı hı.
Ama ben şunu yani şunu söylemek istiyorum. Ee, Eskişehirspor gerçekten çok büyük bir camia. Çok büyük bir e, kulüp. E, taraftarıyla, yönetimiyle, örf adetleriyle e, süper.
Hı. Çok özür dilerim hocam, sözünüzü kestim ama bir şey sorabilir miyim? Zaten eksi dokuz puan silinmişti Eskişehirspor'dan değil mi?
Evet.
Benzer problemlerden.
Şimdi o, evet onun, on, onunla gel. Evet yani ondan dolayı e, Boffin'e yakıştıramadım. Niye yakıştıramadım biliyor musun? E, Eskişehirspor sayesinde gerçekten çok iyi yerlere gelmiş. Çok büyük paralar kazanmış. Hiç kimse ismini duymadığı, duymadığı zaman Eskişehirspor ismini duyurdu. Biraz daha bekleyebilirdi. Tabii ki e, zamanında yapılan mukaveleler hakkı ama bu zaman öyle bir zaman değil Özgür Sancar. Yani bu, bu hastalıkta, bu e, krizde, bu altı puanın bize gelmesi gerçekten çok, e, ben çok üzüldüm. Niye üzüldüm? E, dünya futbolu oynamıyor, Avrupa'da futbol oynamıyor, Türkiye'de futbol oynamıyor ama maalesef yazılar geliyor, puanlarımız siliniyor. Ondan dolayı ben geldiğimde beş puan vardı biliyorsun. E, dokuz puanımız silinmişti. Şimdi altı puanımız, e, on beş puan, on bir puanımız var. Şimdi yirmi altı yirmi yedi puanımız vardı. İki maç alsak biz ligi garantilemiştik T F F birinci Lig'de.
Tabii.
Yani bu e, gerçekten e, kulübe gerçekten e, çok büyük e, yük bindi.
Yara verdi, yara açtı. Evet. Hocam şunu sorabilir miyim size?
Ya yara açtı.
Ee, çok özür dilerim araya girdim ama zaten sezon başında eksi dokuz puan ceza almıştı Eskişehirspor. Şimdi bu Boffin olayıyla birlikte bir e, eksi altı puan daha oluyor. Toplamda on beş puan, eksi on beş puan.
on beş puan evet Özgür Sancar. Yani biz biz düşünebiliyor musun? Ben geldiğimde on iki puan aldık biz oyuncularımızdan. E, on iki puanı e, genç oyuncularla biliyorsun e, yabancısız futbolcuları gitmiş, herkes bıraktığı bir dönemde biz on iki puan aldık ve o on iki puanı alıncaya kadar neler çektiğimizi bir ben bilir, bir Allah bilir, bir de oyuncularım bilir.
on altı on yedi yaşında oyuncularla.
Çünkü niye? on altı on yedi yaşında sakat sakat oynadılar, e, hasta hasta oynadılar, cezalı duruma düştüler, e, ailelerine fedakarlık yaptılar. E, yani kafaları yarıldı, ayakları yarıldı. Yani hakikaten o çocuklara o, o emek masada alınmaması lazımdı. Ben gerçekten çok üzüldüm.
Hı.
Eline ne geçti bu film? Eksi altı puan verdin. Hiçbir şey olmadı. Ben olsam, bak ben her zaman örnek verdim. Ben Eskişehirspor'da oynarken iki bin üçte yedi sekiz on, on milyarlık o zaman çok büyük parası senedi ben yırtıp kulübü mahkemeye vermedim. Niye? Eskişehirspor'un yaşaması lazımdı. Sen kulübü yaşat ki T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıksın, ondan sonra zaten paranı alacaksın. Yani bu para senin yine paran, alırsın. Yani şimdi Allah korusun kulübü bu kadar zor durumda bırakma. Kime faydası var? Hiç kimseye faydası yok.
Hı hı.
E, ne oyuncuya faydası var ne. E şimdi başkan yönetim kurulu sabahtan akşama kadar ben biliyorum Özgür Sancar. E, kendi ceplerinden para harcadılar, primleri verdiler, yemeği çıkar. Yemek ya biz e, başkan yönetim gelmeden önce kulüpte yemek çıkmıyordu. Doğalgaz yoktu Özgür Sancar.
Bu çok önemli.
Şimdi doğalgaz, elektrik, elektrik yoktu.
Doğalgaz yoktu ve yemek çıkmıyordu hocam.
Geldikten sonra yönetim kurulu başkan her şey dört dörtlük, doğalgazını, elektriğini, yemeğini, deplasmanlara, primlerimizi günü gününe verdiler. Kendi ceplerinden harcadılar. Ee, şimdi Eskişehirspor'u seven bir yönetim, bir başkan, bir taraftar grubu var, bir teknik heyet var, oyuncu var. Ee, biz burada fedakarlık yapıyoruz. Ya ama sen kalkıp e, altı puanı, yani ben olsam bu film yarısı, ya ben hayatta vermezdim. Ama tabii biliyorsunuz avukatları para kazanması için kulüpleri maalesef bu duruma düşürüyorlar. E, yapacak yapacak bir şey yok ama e, ya,
Hı hı. Peki hocam, e, kulüp Eskişehirspor Boffin'le görüşüp, avukatıyla görüşüp sulh oldu mu? Yani Boffin, e, bu başvurusunu geri çekti mi?
ya
E, bu verilen ceza tekrar, e, geri alınabilir mi?
şimdi yok yani benim bildiğim kadarıyla ceza geldikten sonra alınmıyor. Ama şimdi e, benim bildiğim, çünkü o konularda başkanla yönetim ilgileniyor.
Hı.
yetmiş beş bin euro bir ev vermişler Boffin'e Eskişehir'de.
Hı.
yüz bin euro da e, demişler ödeme yapacağız.
Hı.
Onu zaten dört yüz elli bin euro alacağım var. E, sonradan tamam demiş. Öbür avukatının sonra ama biz on ikisinde bekliyorduk cezanın ama e, Cuma günü hemen işleme sokup puanlarımızı silmesi gerçekten futbol adına üzüldüm. Yani gerçekten e, çok üzüldüm.
Anladım. Yani,
Yani yazık yazık günah Eskişehirspor'a.
e, burada Boffin ya da onu yönlendirenler, e, merhametli, e, daha, e, doğru bir yaklaşım sergileyebilirdi ama bunu yapmadılar. Kanaatiniz bu yönde hocam.
Tabii tabii yani diğer oyuncuların da var biliyorsun. Zamanında e, diğer oyuncularla mukavele imzaladığında diğer oyuncuların şu anda hepsinin alacağı var.
Tabii.
Yani e, ya ben e, şu, yani şu ben olsam mesela kulüpleri bırakın şampiyonluğu, e, şeyleri bırakın. Önemli olan kulüpleri yaşaması, borca sokmamanız lazım.
Tabii.
Yani şampiyonluk yaşadı beş yıl önce, yedi yıl önce ama ne oldu şimdi?
Tabii.
Ama kulübü maalesef çok zor durumda bıraktılar. E, şimdi el, başkan yönetim elinden geldiği kadar toparlamaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yaklaşık yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane yakın oyuncu, genç oyuncu ayar, e, hazırladık.
Hmm.
Her ihtimale karşı.
Bu arada çok özür dilerim hocam. Eskişehirsporlu bir e, takipçimiz Emirkan Yalçıner size şu soruyu soruyor. Tabii ki genç oyunculara haksızlık etmek istemiyorum ama hocam futbol yetenekli oyuncularla oynanır demiştiniz. Şu anki kadro kalitemize bakarsak lig kalitesini de göz önünde bulundurursak yetersiz gibiyiz. Transfer yapma imkanımız olsaydı yapar mıydınız? Bunun cevabı herhalde evet olur değil mi?
Ya şimdi e, tabii canım, şimdi elimizde transfer e, açık olduğunda ben mesela bu gençlerin arasında beş altı tane üst düzey futbolcu sokup e, daha kaliteli bir takım kurmak isterdim. E, çünkü T F F birinci Lig'de gerçekten e, kaliteli ve usta ayaklara ihtiyacınız var. E, ondan dolayı transfer e, açık olsaydı e, ben bu takıma e, bir altı, gençlerin arasına beş altı tane, yedi tane kaliteli oyuncu sokup e, bizi gerçekten kimse durduramazdı Özgür Sancar.
Hmm. Ve e, zaten şu,
Ama ve bu genç efendim
zaten şu son Boffin olayı ve eksi altı puan daha e, silinene kadar Eskişehirspor çok umutluydu yani ligde kalmaya çok yakındı.
bir de
E, çok büyük mücadele örneği veriyordu gençlerle.
ya, ya hayat ne getireceğini bilmezsiniz. Son belki de altı yedi haftayı kazanıp ligde kalacaktık. Çünkü bizim son üç haftamız işte son e, maçımız e, Bolu'ylaydı.
Evet.
Aramızda da e, yedi sekiz puan vardı. E şimdi e, bir iki maç aldığınızda diğer e, maç kaybettiğinde kafa kafaya geliyorsunuz. Şimdi ben ikinci yarı baktığınız zaman biz on iki puan aldık bu genç oyuncularımla. Boluspor on üç puan aldı. Bir puan fark var aramızda.
Doğru. Hmm.
Yani baktın ama biz beş puanımız vardı. Onların on yedi on altı puanı var. on yedi puanı var.
Tabii. Siz çok geriden gelerek, çok büyük bir e, aşama kat ederek kapattınız farkı.
Çok geriden geldik. Biz ondan dolayı evet evet ondan dolayı e, böyle bir e, süreç yaşadık. Şimdi on bir puana düştük.
Şimdi ne diyorsunuz bundan sonrası için hocam?
Yani
Lig başladığında e, nasıl bir süreç olacak?
vallahi
Yani umutlu musunuz e, Eskişehirspor adına?
vallahi şu anda e, şu anda hastalık biliyorsun en önemli şeylerden bir tanesi. E, Sağlık Kurulu'nun verecek karara göre biz hazırlığımızı yapacağız. Ama e, yani ben bana gerçekten Eskişehirspor bu sene çok mağdur oldu. Hem puanlarımız alındı, oyuncularımız bırakıp gitti. Stadın biliyorsunuz çatısı çöktü, oynayamadık. E, son maçımız Adana Demirspor maçında taraftarsız oynadık.
Evet.
Yani ondan dolayı hakikaten en mağdur olan Eskişehirspor. Ben inanıyorum ki e, lig yani küme düşmeyi kaldırırlarsa, biliyorsunuz hep konuşulan yirmi yirmi bir takım oynanması ligin. Küme düşmeyi kaldırırlarsa e, biz yine T F F'de, T F F birinci Lig'de devam edeceğiz. Ama şimdi Boffin'den sonra biliyorsun iki yılda transfer yasağı geldi. En, en sıkıntılı dönem o zaten. İki yıl transfer yasağı geldi. Biz iki yıla kadar zaten trans-
Eksi altı puan, iki yıl transfer yasağı. Bunun dışında bir ceza var mı?
Evet, evet.
Bunun dışında bir yaptırım var mı?
Ee, ondan sonra şimdi yok, başka yok zaten. İki yıl transfer yasağı geldi zaten.
Daha ne olsun değil mi? Daha ne olsun?
Daha ne olacak yani şu anda e, ligler devam etse bile T F F'de bile transfer yapamayacağız. Elimizdeki oyuncularla gideceğiz artık. Yapacak başka bir şey yok.
Doğru.
Yani bir de e, Pinto'nun dosyası var biliyorsun. Diğer oyuncuların dosyaları var. Ya ben şunu söylüyorum müsaitse.
Tabii.
E, biz beş puandan aldığımızda e, kulübe bir tane dosya gelmiyordu Özgür Sancar. on iki puan aldıktan sonra on altı on yedi puan, e, puan farkını bire düşürdük. Bolu, Osmanlı, Adanaspor'la. Dosyalar nasıl gelmeye başladı kulübe biliyor musun? Anlatamam sana.
Bir şey soracağım hocam size. Bu noktada bir şey sormak zorundayım size.
Evet.
Acaba ne bileyim sizinle doğrudan rakip olan e, kulüp ya da kulüpler, e, bu kulüplerin çevresindeki insanların biraz e, telkinleri, e, biraz e, yaptıkları kulis çalışmaları sonrasında mı bu dosyalar gündeme geldi, oyuncular?
Yok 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 Özgür yok Öz, yok Özgür Sancar.
Böyle bir şey mi aklınıza geldi?
Tahminim e, avukatlarından dolayı, bu e, futbolcuların avukatları var ya. Şimdi puan farkını düşürdüğün zaman hemen o zaman yükleniyorlar.
Ha evet.
Bunlar nasıl olsa puanları yükselttiler. Biz hemen paramızı koparabiliriz anlayışıyla.
Ha, anladım. Öyle düşünüyorum.
Ondan dolayı öyle düşünüyorum Özgür Sancar. Yani ondan dolayıdır. Yoksa diğer kulüpler gerçekten Türkiye liglerinin en değerli kulüpleri. E, Adanaspor'u, e, e, Bolu'su, Osmanlı'sı, diğer kulüplerin hepsi gerçekten çok değerli kulüpler.
Boluspor.
Tahminim yüzde doksan dokuz e, futbolcuların avukatları biliyorsun puanlar kafa kafaya geldiğinde dosyaları yığmaya başladılar kulübe. İşte alacaklarından dolayı. E, gerçekten zor durumda bıraktılar bizi. E, ondan dolayı e, gerçekten çok üzgünüz. Yani Eskişehirspor'un yaşaması lazım. Çok büyük taraftarı var. E, bin dokuz yüz altmış beş ruhuyla gelen bir Eskişehirspor var. E, Türk futbolunu Avrupa'da kendine söz ettiren bir Eskişehirspor var. Biz bu Eskişehirspor'u yaşattırmamız lazımdı.
Tabii. Bu anlamda şunu sormakta fayda var. Siz bu Boffin olayı çıktıktan sonra ki hocam az önce e, görüştüğünüz kulübün avukatları da size bilgi vermiştir eminim. Yani bu cezanın en azından eksi altı puanın e, ortadan kaldırılma ihtimali yok değil mi? Kesin olarak.
Ya onunla ilgili net bilmiyorum. Yönetim kurulu avuka, kulüp avukatı ilgileniyor. Ee, ama şu ana kadar şu ana şu ana kadar bak kulüp Boffin'le anlaştı.
Yani oyuncu Hı.
Anlaştı.
Yani kulüp al, ama son şeyden sonra anlaştı.
Peki anlaştıysa?
Yani daha önce de konuşmuşlardı. Dosya geldikten sonra, e, puanlar silindikten sonra anlaştılar. Şu kadar paranın hepsini ayarladılar.
Hı.
E, ama UEFA ile avukatı ne şey haber, oradan haberi bekliyor ama şimdi puanlar silindi. Puanlar silindi. Yazı gelmiş. Onun dönüşü olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Tabii sulh olduktan sonra e, federasyon tarafından verilen, U E F A'nın e, gönderdiği yazı üzerine federasyon tarafından verilen karar revize edilebilir mi? E, ben bunun bir olanağının olduğu kanaatindeyim ama tabii Eskişehirsporlu yetkililer bu konuyu araştırdılar. Daha iyi bilecekler. Siz de eminim görüşeceksiniz.
Tabii tabii.
E, umarım e, cezanın ortadan kalkması yönünde yeni bir gelişme yaşanır Eskişehirspor adına. Hocam siz şimdi bu olaylardan sonra en azından yönetimle oturdunuz, bir telekonferans yaptınız, görüştünüz. E, tabii çok büyük hizmetleriniz var Eskişehirspor'a. Bundan sonraki süreçle ilgili yönetimle birlikte planınız nedir? Ne yapacaksınız?
Ya şimdi e, biz Eskişehirspor'a geldiğimizde şunu söyledik. Gönül bağımız var Eskişehirspor'da. Arması için, e, takımı için buradayız. E, bizim hiçbir maddi beklentimiz olmadı Eskişehirspor'dan. Sadece manevi olarak ekibimle birlikte iyi çalışmalar yaptık. E, bir buçuk yıllık mukavelemiz Özgür Sancar e, kulübümüzde. E, çok güzel bir projelerimiz vardı. E, başkanın sağ olsun çok güzel bir iki tane projesi var. Bu altyapı ile ilgili çok güzel bir tesisleşme, e, kulübe gelir diye bir tesis e, tesis yapma durumu vardı.
Hı hı.
Ama bu hastalıktan dolayı ne olacağını bilmiyoruz. Ama biz başkanla yönetim kurulunda konuştuğumuzda e, biz uzun vadeli Eskişehirspor'a hizmet için geldik buraya. E, hiçbir maddi beklentimiz yok. E, bunu samimiyetimle söylüyorum. Ekibim dahil. E, Eskişehirspor'a bir UEFA borcumuz var. Ondan dolayı e, şartlar ne gösterir bilmiyorum. Biliyorsunuz e, şu hastalık bitmeden liglerin nasıl oynanacağını bilmiyoruz. Ne olacağını da bilmiyoruz.
Hı.
Ondan dolayı e, bizim Eskişehirspor'da hiçbir talebimiz yok. E, biz e, Eskişehirspor'da şu anda devam ediyoruz yönetimle, başkanla konuştuğumuzda. Zaten başkan sağ olsun bizim e, dostumuz, yönetimde sevdiğimiz abilerimiz, e, çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var. E, bir gönül bağımız var. E, ne olacağını bilmiyorum ama e, şu şeyi görmek lazım Özgür Sancar. Yani e, şu hastalık bir bitsin, o kulüp maçlar oynanacak mı, oynanmayacak mı? E, ondan sonra ama şu anda e, bizim konuştuğumuz uzun vadeli bir projelerimizin üzerinde duruyoruz. E, Türk futboluna ve genç Türk futboluna milli takımlara futbolcu kazandırmaya çalışıyoruz. Özellikle Eskişehirspor'a futbolcu kazandırmaya çalışıyoruz. Yaklaşık yirmi dokuz otuz tane yakın genç oyuncularım var. Biliyorsun bunlar yirmi yaş altı Özgür Sancar. E, en az yüzde doksanı yirmi iki tane oyuncu yirmi yaş altı. Şu anda ne sokağa çıkabiliyorlar, ne antrenman yapabiliyorlar. E, şu anda hiçbir şey yapamıyorlar. Ondan dolayı e, Bu genç oyunculardan bizim şu anda e, beş altı tane e, yıldız futbolcu Türk futbola milli takıma kazandıracağız inşallah.
Evet, çok sayıda oyuncu var. E, ismi ön plana çıkıyor. Hatta büyük takımların da gündemine e, geldiğinden bahsediyor. Başta Mehmet olmak üzere tabii. E, altyapıdan gelen pek çok oyuncu. Onlarla ilgili halihazırda e, gerçekleşen temas var mı? E, yani özellikle İstanbul'daki büyük takımlardan Eskişehirspor'u arayanlar var mı hocam?
Şimdi onunla ilgili dediğim gibi başkan yönetim ilgileniyor. Bana da soruyorlar oyuncuları. Ben de oyuncularla ilgili hem ben sadece teknik taktiğine bakarım. Diğer konulara girmiyorum fazla Özgür Sancar. Ben sadece sahada antrenmanı maçlardan başka şeye karışmıyorum. Teknik direktör olarak normalde bunu yapmak zorundayım. Ama diğer konular kulübün e, tasarrufu. Kulüp e, istediği oyuncuyu satar, istediği oyuncuyu e, barındırır kulübünde. Onlar kendi şey yapar ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bana yirmi dört tane aslan gibi genç kardeşlerimizi verin. Biz çıkar aslan gibi oynarız dedim. Diyorum.
Tabii. Siz zaten bu oyuncularla yola çıktınız ve e, farkı da kapattınız. Şimdi hocam e, tabii yönetime bazı bilgiler geliyordur. Yönetim hem e, içinde bulunduğu Kulüpler Birliği e, Vakfı aracılığıyla hem federasyonla temasları çerçevesinde bazı somut bilgiler, en azından ipuçları elde etmiştir. Türkiye'de ligler ne zaman oynanabilir, e, ne şekilde e, tamamlanır lig ki tamamlanacağı yönünde hem UEFA'nın hem yerel federasyonların kararlılığı var. Birkaç istisnai örnek Belçika'yı dışarıda tutarsak. Ne diyorsunuz? Ne zaman başlar maçlar?
Şimdi benim duyduğum e, Mayıs başında biliyorsun Sağlık Kurulu'yla Türkiye Futbol Federasyonu, önemli olan Sağlık Kurulu'nun e, onayı olmadan zaten ligler oynanmıyor biliyorsun.
Evet.
Sağlık Kurulu'nun vereceği rapora göre e, şekillenecektir. Ama e, yani bilmiyorum, ben bu şartlarda ligin oynanacağını zannetmiyorum. Çünkü gerçekten şu anda çok böyle e, hastalıktan ziyade şu anda insan sağlığı önemli bizim için. E, ama May- Mayıs'ı görmemiz lazım.
Doğru.
Mayıs'ta e, Sağlık Kurulu vereceği kararlara göre e, hareket edeceğiz. Ama toparlanmak kolay olmayacak Özgür Sancar, biliyorsun. Yani normalinde e, bir oyuncu bir takımın hazırlanması hele bu dönemde e, altı ile sekiz hafta arası.
Tabii. Tabii.
Şimdi ben ilk defa böyle bir şey geliyor başımıza. Yani normalde sezon başları e, ligler bittikten sonra futbolcular bir on beş gün yirmi gün izin veriliyor.
Hı hı.
Şimdi bir, bir buçuk ay futbolcular evden dışarı çıkamıyor Özgür Sancar. Ya bunun getireceği en sıkıntılı olaylarda bir tanesi net. Performansta çok büyük düşüş yaşayacak oyuncular. Bir. Sakatlığa çok sakatlık çıkacak ligler başlarsa. Allah korusun, Allah korusun. Çünkü futbolcular hiçbir şey yapmadı biliyorsun. Öncelikle sağlık dedik ya. Sağlıktan ziyade bir rahatsızlıklar olabilir. E zaten koronanın verdiği bir hastalık var. E, psikolojik bir rahatsızlık var.
Tabii.
İnsanlarda gerçek. Şimdi düşünebiliyor musun?
Kaygı, gerilim.
Ya düşünebiliyor musun? Şu anda dışarı çıksanız bile insanı gördüğünüz zaman yolunuzu değiştiriyorsunuz Özgür Sancar.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Doğru.
Vallahi yani insanlarla temasınızı kestiniz.
Doğru.
Kendi çocuklarınızın temasını kestiniz. Yani şimdi maçta düşün, birebir mücadele olacak mı?
Olacak. Birebir kor mücadele olacak. Terler akıtacak. Gol attığın zaman gelip bütün arkadaşlar sevinemeyecek. Düşünebiliyor musun? Gol atıyorsun, hiç sevinmiyorsun. Tek başına.
Doğru.
İşte taraftarların gelecek, orada basının var, çalışanlar var. Şimdi ben tesislerde yarın öbür gün ligi başlattılar. kırk elli kişi tesislerde ben antrenman yapacağım. Doğru mu? Aynı kapta yemek yiyeceğim. Aynı çayı içeceğim.
Evet. Bütün bunlar problem.
Yani yani
Hocam o zaman ideal olan nedir sizin için? Yani bu sene e, Türk ligleri hakkında nasıl bir karar verilmeli?
valla valla ben olsam iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı saymam. Yani yok şu anda.
Şampiyonluk olmaz, küme düşme olmaz.
Evet yani evet böyle adaleti sağlamak istiyorlarsa bu sayılmayacak.
Böyle kalır mı?
Herkes iki bin on dokuz yirmi sayacak. iki bin yirmi yirmi biri yeni bir sayfa, yeni bir kulüpler yasası. Bakın bu net söylüyorum. Kulüpler yasası bir an önce çıkması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu borçların altında hele bu krizde hiçbir kulüp kaldıramaz. Bakın e, bizim yaptığımız oluşum Eskişehirspor'da geçen seneden başlayan bir oluşum. E, gençlere yatırım. Çünkü mecburiyetten de kaldı bu. E, transfer yasağından dolayı. Bütün kulüp, biz eşit şartlarda mücadele etmedik Özgür Sancar bu sene.
Evet.
Benim oyuncu, yabancı oyuncular bıraktı gitti, diğer oyuncular bıraktı gitti. Diğer takımlar, mücadele ettiğimiz takımlar hepsi takviye yaptı, transfer yaptı. Biz hiç yapmadık. Aksine futbolcu gönder gitti, bıraktı gitti gençlerle mi? Şimdi seneye ve gelecek yıllarda eşit şartlarda mücadele edeceğiz. Çünkü e, transferlerin biliyorsun bu astronomik rakamlar biliyorsun artık kalmayacak e, bütün dünyada ve Türkiye'de. Milyon euroların uçtuğu bir transfer dönemi bitti artık.
Bitti, evet.
Kulüpler mecbur altyapılara önem vermek zorunda. Altyapılardan çıkartacakları oyuncular mecbur kendi kulüplerinde oynatacaklar. O zaman eşit şartlara geleceğiz o zaman. Biz Eskişehirspor olarak bir öndeyiz biz. Biz onun için diğer oyuncularımızı, genç oyuncularımızı hazırladık. Yani ondan dolayı e, bence iki bin on dokuz iki bin yirmi bence eğer oynatılmazsa sayılmıyor. Ha diğer takımlar, bazı takımlar garantilemiştir şampiyonluklarını filan. Ya da küme düşmemeyi kaldırırlar Özgür Sancar. yirmi bir takıma çıkartırlar. Birkaç takımda garanti olmayanlara artık sezon başları playoff oynatır. Bir hafta bir yerde toplar. Kendi aralarında playoff oynatıp şampiyonlarını belirler.
Böyle bir çözümle e, bu seneyi geçebiliriz diyorsunuz sezonu, evet.
Yani e tabii tabii şimdi en en do, en doğru kararı e, Türkiye Futbol Federasyonu verecek. Başkan Yönetim Kurulu.
Hı hı.
E, ama önce sağlık, Sağlık Kurulu'nun vereceği bence rapor çok önemli bu dönemlerde. Şimdi kimileri iki, iki, üç, üç ay, dört ay sürecekmiş diyor hastalık.
Kimileri işte bir buçuk iki ayda. Şimdi hastalık üç, üç, iki buçuk, üç ay sürdüğünde nasıl toplayacağız takımları? Antrenman nasıl yaptıracağız? Bir tane futbolcu da Allah korusun bir koronavirüs çıkarsa ne olur? Bütün takımı karantinaya alacaksınız. Antrenmanları iptal edeceksiniz. E belki futbolcularda vardır çünkü yüzde doksanında test yapılmadı.
Hı.
Bizde de yapılmadı.
Evet.
Diğer oyuncularda da yapılmadı. Belki diğer oyuncu çalışanlarda vardır.
Hı hı.
Ondan dolayı e, hakikaten işimiz biraz e, zor. Ama e, şu anda sağlıktan başka hiçbir şey düşünmüyoruz Özgür Sancar.
Peki. Hocam en iyisini temenni ederim sizin için. Biliyorsunuz her zaman. Ve Eskişehirspor'a bu zor günlerden çıkması için bol şans diliyorum. Umarım her şey iyi olacak.
Vallahi çok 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 ihtiyacımız var Özgür Sancar. E, Eskişehirspor gerçekten e, Türk futbolunda olması lazım. Yeri Süper Lig. E, diğer takımlar da öyle.
Hı hı.
Bak benim oynadığım yıllarda e, futbol kalitesiyle e, şu yıllardaki futbol kalitesinde fark var biliyor musun Özgür Sancar? Çok büyük, çok büyük taraftar desteği vardı bizim zamanımızda.
Nedir hocam? Hı hı.
Biz, ben her zaman örnek verdim. Gaziantep'te doksan dörtte oynadığımda e, kırk beş derece sıcaklıkta, kırk beş derece, bak Gaziantep kırk beş derece. Saat birde kapılar kapanırdı öğlen. Gece maçları yoktu Özgür Sancar biliyorsun. Düşün o sıcakta dört beş saat insanlar maçı bekler.
Tabii.
Ee, içeride yirmi bin, dışarıda yirmi bin seyirci vardı.
Hı hı.
Niye? Gaziantep Spor vardı, Kocaeli Spor vardı, Sakarya Spor vardı, Adana Demirspor vardı, Eskişehirspor vardı, Karşıyaka vardı, Göztepe vardı, yani Malatya vardı, Siirt, Altay vardı, Siirt, Siirt Köy Hizmetleri vardı, Diyarbakır vardı, Van vardı.
Altay vardı. Mersin İdman Yurdu'na sonradan geldi.
Çünkü hep e, taraftarı olan, camiası olan. E şimdi baktığınız zaman genellikle hep e, işte seyircisi olmayan takımlar ligde. E şimdi en çok Türkiye'nin Paso Ligi yüksek olan Eskişehirspor. En çok kombinesi olan Eskişehirspor.
Tabii.
E, bu kulüplere gerçekten destek olalım, sahip olalım. E, biz geleceği kurtaracağımıza inanıyorum inşallah Özgür Sancar.
Hı hı. Eskişehirsporlu dinleyicilerimizden, e, takipçilerimizden Alparslan Demir de demiş ki, hocam ben Boffin'den gelen cezanın kalkacağını umuyorum. E, çünkü son gün ayın on ikisiydi.
İnşallah.
Ceza ayın onunda geldi. Biz on biri gece anlaştık diyor. Yani, e, işte sulh olduk için bu zamanlamayı da dikkate alarak, e, bu cezayı ortadan kaldırır federasyon diyor.
Evet, evet. Özgür Sancar, onunla ilgili bilgi vereyim. Şimdi biliyorsunuz on ikisinde normalinde cezası gelmesi lazım. Ee, bize onunda geldi bu ceza. Ee, Başkan ve Yönetim Kurulu çok büyük çabasıyla e, Boffin'le anlaştılar. Boffin'le anlaştılar. E, e, tahminim e, şey yazmış, e, tahminim işte on ikisinde geleceği için onunda işte anlaştılar. E,
Hı hı.
Yani normalde bu sağlıkta oynanmayan futbolda normalde yazı gelmemesi lazım. Ama yazı geldi. Şimdi bizimkiler de e, U E F A'ya yazı yazdılar. E, biz Boffin'le anlaştık. E, bu cezanın e, çekilmesi için o kararı bekliyoruz biz Özgür Sancar. Yani inşallah güzel bir haber gelirse bize, e, bizim için gerçekten çok iyi olacak. Bizim altı puanımız hakkımız olan, yani bizim e, masada değil sahada alın teriyle kazandığımız bir altı puan. Çünkü e, Keçiören, Bursa'yı yenmek kolay değil o deplasmanlarda.
Tabii.
E, ondan dolayı inanıyorum ki o ceza e, bize iade edilecek ve iki yıllık transfer yasağımızı kaldıracaklarına inanıyorum. Çünkü e, biliyorsun bu hastalıkta normalde gelmemesi lazım o yazının. Erken de gelmiş. Bizimkiler de başkan sağ olsun yönetim kurulu çok uğraştılar. İnşallah onu çözeceklerdir.
Umarım bu yazışmalardan umarım Eskişehirspor istediği olumlu sonucu elde edecektir. Hocam bir kez daha e, teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için ve başarılar dilerim bundan sonrası için.
Vallahi Özgür Sancar, seni gördüm çok mutlu oldum.
Eksik olmayın. Aynı şekilde hocam.
Ee, seni çok seviyorum. Ee, çok teşekkürler ilgin alakan için.
Sağ olun. Ben de.
Ee, çok güzel bir yayın oldu. Eline sağlık.
Sağ olun.
Bizi dinleyen herkese, özellikle Eskişehirspor taraftarlarına sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Eskişehir'e selamlar hocam. Bir kez daha teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tekrar görüşürüz.
Çok mersi, çok teşekkürler, saygılar. Öpüyorum seni.
Sağ olun.
Görüşürüz. Bye.
Sağ olun hocam.